Selam arkadaşlar. 2022 7. ayın 30'unda Fırbide Kırsal Palas'tayız. Anne Naciko, babam Mikiço sizleri Vase'nin düğününe davet ediyor. Orada görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Eyo. Hey Tristi Yuli. Bu ovdi. Kırsal Palas. Zıkıbiyarete sıçkı biz kıyatı ve lundini. Masiyonete. Kamalke Vase. Familiya. а за вашето добро настроение ще се подлежи групата на нова Фентази група. Запомняйте за вас. Ще чест и да удоволствие. Яко.